Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile sizlerleyim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi futbol arenasına atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Lan dur, yanlış atlıyorum. Bugün burada bir yargı dağıtacağız. Gelen var mı abi? Gelen olması lazım ya. Bak buraya gelirler inşallah. Videoya geçmeden önce şöyle güzel bir şekilde like'larınız, yorumlarınız bizler için çok çok önemli. Hani sizin like'larınız, yorumlarınız bize çok fazla destek oluyor arkadaşlar. Hani like'ını atıyorsun kardeşim. Ben daha fazla kişiye öneriyor YouTube. O yüzden arkadaşlar destek olursanız çok çok mutlu olurum. Adam önümde bir yerde. Merhaba, merhaba, merhaba. Buradan mermi geçmiyor biliyor musun ya? Gel. Göz göze görür rushlamaya var mısın? Gel lan. Gel. Ay canını yiyeyim. Lan adam bomba atacak. Vay be çocuk be. Easy. Güzel deneme dostum. Buraya sadece bir adam gelmesi beni bir tık üzdü ama. Neyse tamam, en azından yaşıyoruz arkadaşlar. Halledeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar like atmayı unutmayın ve şu an ekranda gördüğünüz şekilde de abone olup bildirimleri tümü yaparsanız attığım her videodan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Size bildirim gelir. O yüzden de bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Abi şuradan kaskımı yeleğimi aldım. Şu UMP'yi ver bana hatta. Şöyle şunları atalım. Hemen buradan arkadaşlar bir araba bulup diğer taraflara rushlayacağım. Zaten uçak School Token falan üstünden geçti. Oralara giderim. Oralarda fight vardır. Zaten oralarda da görüşürüz kardeşim. Oğlum var ya, gidiyorduk. Kaldırma bölgesi dolu. O benim kilimi çaldı mı abi? Ezdi mi benim adamı? Vurduğum botu ezdi galiba ya.
Bunun bedelini ödetmez miyim lan ben sana? Ezdi mi lan vurduğum botu? Yo tamam, kili geldi. Tamam, affettim adamı. Şu kaldırma bölgesinde adam var da benim boost'u niye basmadı? Aa bastı, bug'a girdi. Oyunda saçma sapan bug'lar oldu yine, anlamadım. Şu adam arkamda durduysa ona çok göstermek istemiyorum. Şu kaldırma bölgesine direkt basalım bir. Orada adam var, demin ses duydum ben. Selamun aleyküm. Ne kadar güzel. Hemen üst kata kaçtınız beyefendi. Hemen şöyle size bir... Bu size özel bir benim bombam. Bam. Ölmediniz mi? Bir adet daha atalım. Bak bu yakan cinsten gel. Yan lan. Yanmadın mı? Gel abi. Bir bomba daha veriyorum abi. Abi bunu tuttun mu abi? Çok güzelsin abi. Bak var ya. Yapıyorsun bu sporu. Ama öyle pusmaktan ne anlıyorsunuz anlamıyorum ki vallahi. Arkadaşlar buraya eğer arkadaşları yakındaysa bu adamın arkadaşları gelip bu adamı buradan zaten kaldırabilir. Bu yüzden şöyle bir iki dakika bekleyeceğim burada ya. Belki gelirler. Emin değilim ama. Bir umut. Şöyle etrafa bakalım bir. Kimse de yok gibi gözüküyor. Şurada bir tane buggy var. Spawn savaşıyorlar abi, gidelim ya. Boş verin. Devam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Sukul tarafı dolu, hemen oraya basıyorum. Oğlum bug'da bu ya. Bak bak. Selamun aleyküm. Dolu lan bura. Bak yukarı kaçtı. Nerede tam? Çatıda var şurada. Atladı lan adam. Bir olaylar dönüyor. Bir olaylar dönüyor.
Ay! Ay! Çok iyi lan. Çok iyi, çok iyi. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Oğlum bu adamlar geri gelebilir mi? Geri gelemezler değil mi? 13 kill var. Dur dur dur. Sıkıntı çıkacak arkadaşlar. Harbi çok iyi oynadık. Cidden çok iyi oynadık. Abi 14 kill oldu. Yemin ediyorum var ya, güzel oyun oluyor. Abi cidden güzel oyun oluyor. Dur. Ne var abi sizde, ne var? Sende ne var? Bunları çok iyi vurdum oğlum. Oha, Groza AMR var. AMR'yi almayacağım. Groza'yı alırım ama. Çift AR yapacağım arkadaşlar bu el. Hani şu an cidden killimiz fazla. Riske atmayalım oyunu cidden. Hani kill rekoru gelebilir. Sezon kill rekorumuzu kıralım abicim. Abi şu M4'ün mermisini de değiş. Güzel 14 killimiz var. 32 kişi hayatta biz saymazsak. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Ver abi buggy'yi. Hemen bir Pochinki taraflarına bakalım. Oyunu satmak istemiyorum kesinlikle. O yüzden çok düzgün, güzel bir şekilde oyun riske atmadan oynayacağım. Abi ben alana oynuyorum ama yine sona kalan botlar düşüyor gördüğünüz gibi. Hani bak şu an 33 kişi var. Bir anda şimdi 30'a 20'ye bile inebilir. Bak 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 bak, botların hepsi alana düşüyor ya. Oğlum niye böyle ki? Yani cidden bak hepsi ölüyor, bak bak. 10 tane bot öldü şu an. Birazdan hepsi eksilecek. En az 10 tane bot şu an düştü alan dışında.
Abi oyun sonunda hep bot kalıyor ya. Birazdan bak hepsi ölecek, 10 kişi falan kalacak. 10 diyorum, 10-15 kişi falan kalacak birazdan arkadaşlar. Bak abi şaka gibi hepsi ölüyor ya. Bak bak. 23 kişi kaldı. Bir tane adam vuruyor bazılarını. Ama en az 10 kişi falan gitti. Alana öldü. Botlar hep ya. Alan dışında kalıyorlar. Ondan öldü bak. 30 kişi vardı, kaç kişi kaldı? O oyun bir kastı. Burada bir yerde adam olabilir. Aha. Ay ananı ya, bomba yok. Şaka mı lan bu, bomba mı yok? Abi burada olur mu ya? Bomba cidden yok arkadaşlar. Şunu basacağım direkt. Adamlar içeride. İki baygınları var, bombam yok, şaka gibi. Abi ben riske atıyorum biraz ama gireceğim. Tuttu mu acaba? İnşallah tutmamıştır. Bu da baygın. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yine bir 1v4 geldi, güzel. Çok iyi ilerliyoruz abi. Cidden çok iyi ilerliyoruz. Alana gideceğim ben direkt. 18 kilimiz var. Hayatta kalan beni sayma 12 kişi var. Bunların 5'i 6'sı bot olsa diğerlerini vursak güzel. Bir 20-25 kilo yakın bir şey çıkartsak iyi. Bakacağız. Abi ben şu drop'taki 3 yeleği alayım. Kimse yok gibi gözüküyor. İnşallah bir pusuya kurban gitmeyiz. Ver abi, ver ver ver. Yeleğe ver oyun. Tamam. Ananı avradını.
Abi buradan gitmen lazım. O VSS'li de var arkada. Ya telefon cidden şaka mısın sen ya? Bir de bununla uğraştığıma inanamıyorum. Tam düzelttim kamerayı. İnşallah tekrar düşmez. Arkadaşlar oradan uzaklaşmam gerekiyordu çünkü iki kişi vardı önümde. Arkada da bir VSS'li vardı pusucu. Eğer orada dursaydım muhtemelen onları vursam beni o VSS'li vuracaktı. O yüzden oradaki pozisyonu çok riske atmadık. 19 kill'imiz var, halledeceğiz kardeşim. Sıkıntı yok. Relax. Tamam, bu bot aşağıda da bir tane adam var ya. Aşağıdaki... Bak o adam bir tane sıktı. Oğlum bir ses duyuyorum ben. Nereye düştü lan o? Ya şaka gibi ya. Üf. Oğlum bot kilimi çaldı ya. Tentkem yine düştü. Ya abi saçma sapan şeylerle uğraşmasam var ya çok daha yüksek kill alacağım da. Ya kamera düşüyor ya başka bir şey oluyor. Ya bak o botu da vurdu. Seni sıçacağım ağzına, bekle. Oğlum cidden saçma salak şeylerle uğraşmasam. İki kişi bunlar.
Ya al işte ya. Ya aptal kamera, gel buraya gel.
Ya abi bu mal kamera yüzünden bak. Yemin ediyorum, hatta göstereyim size sistemi bak. Tripod şu. Tamam mı? Salak gibi yere düşüyor ya. Nerede lan bunun ucu? Ucu nereye gitti onu da bilmiyorum. Ya bak aha şurada. Tripod şu. Ucu tutmuyor, tamam mı? Yapıştıracağız. Saçma salak oyunu sattık ya. Gerçekten inanamıyorum abi ya. Ya yemin ediyorum var ya, bunu hak etmedik. Cidden bu sonu hak etmedik ya. Abi 20 kill 2800 hasar mı? Öyle gördüm. Yo, 2650 hasar. Cidden şu oyuna yazık oldu. Arkadaşlar ben kapatıyorum videoyu. Şu tripod işinde bir an önce çözmemiz lazım. Yoksa gördüğünüz gibi sürekli düşüp düşüp duruyor. O yüzden şu güzelim oyun hiç oldu ya. Bak cidden 22 kill'le kapatırdık. Güzel olurdu hani ama yapacak bir şey yok. Neyse. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.